Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz yine yürüyoruz gördüğünüz gibi. Buradan, burası şimdi bizim köy, buradan başka bir köye kadar yürüyeceğiz. Bu yürüyüşte gördüğümüz güzel görüntüleri de sizinle paylaşacağız. Yani daha doğrusu niye video çekiyorum, hiç kar kalmadı, onu göstereyim. Böyle. Şöyle döndüreyim. Karlarımız eriyor. Bugün kar çok rüzgarlı. Kar eriden bir soğuk var. Böyle görüyorsunuz ormanları. Gerçi biz şimdi öbür köye gidip o ormanlara kadar çıkacağız. Uzun bir yürüyüş yapacağız. Evet, kar eridi arkadaşlarım ve otlar ortaya çıktı. Bu kuş kuş gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi artık ot toplarım. Hani bugün toplamayacağım. Bugün yürüyeceğiz. Daha kar bugün eridi. Gördüğünüz gibi bu da Feldsalat. Daha çok küçük. Biraz büyüsün. Bu Alman Almanya'da şeylerde satılıyor, paketlerde. Bu da yabani olanları. Burada da zaten kara hindiba var. Yani toplayacak otlarımız da çıktı kar eriyince. Onlar da ortaya çıktılar. İşte burada da Feldsalat var. Yani bunları aslında toplayabilirdim de. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüzde yerde yapışık geniş yapraklı sinir otu. Bak bütün mevsim oluyor. Bu mayasıra çok iyi. Mayasır olan varsa eğer bundan biraz kaynatıp içerse bağırsak hastalıklarına, mayasıra harika, salatalara da katılabilir. Kesinlikle zehirli değil. İstenildiği kadar yenilebilir. Böyle yerde yapışık sinir otu. Geniş yapraklı, Almancası öyle. Böyle. Sinir otu ama o normal sinir otu değil. Böyle yapışık olarak çıkıyor. İleride de böyle uzun sapları çıkıyor ve biraz mavimsi çiçekler açar. Yani toplanıp salatalara da konulabilir arkadaşlar. Atlara bak. Bak orada bir de ala. O at değil. At mı? Foni.
Atır.
Katır, katır Türkçesi değil mi? Katır. Üç tane at. Daha ileride de var zaten. Burada çok at var. Koyunları oluyor. Nerede koyunları yok olmuş.
İnekleri dışarıda.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi Reichenbach'a geldik. Az kaldık. Reichenbach'ın içinde de size biraz görüntüler çekeyim. Buradan da pancar toplamıştık. Dal turşusu kurmuştuk arkadaşlar. Buradan <laughs> pancar toplayıp. Evet, şimdi çiftliği geçiyoruz. Reichenbach'a doğru gidiyoruz.
Gel.
Oy, bu nasıl güzel bir şey.
Allah Allah.
He, nasıl güzel. Şuna bak, şuna.
Alo.
Geviş getiriyor. Orada üç taneler. Bunların cinsi neyse.
Hı?
Bizim Türkiye'nin kara sığırlarına benziyor ama bacaksızlar.
Evet, çok değişikmiş.
He, çok güzeller.
Camız değil, değil mi?
İnek, yani inek türü de ama değişik bir tür. Montofon da değil. Mufi diyor. Neyse Zahide bilir.
Ein Büffel.
Büfülü. <laughs>
Ein Büffel.
Ay şunun güzelliğine bak. Yünlü gene bir şey. Yani inek şey dana.
Oo, şunların güzelliğine bak canlarım benim. Evet arkadaşlar, bizim komşumuz olan, ha burada da yazıyor zaten. Reichenbach Heuberg'e geldik. Burada yazıyor. Evet, şura firma. Türkler çalışıyor. Şu ev çok hoşuma gidiyor. Zahide şu ağaçtan yapılmış ya.
Hı.
Böyle sanki şey, ağaçlar üst üste sadece koymuşlar. Harika, tatil evi gibi her yer. Buranın bütün köyleri bir harika böyle. Gelişmiş ülkenin hali başka. Şu karşıya çıkacağız. Bak dağlarda yavaş yavaş karlar beliriyor. Ay inanamıyorum. Kapısının önüne şey doldurmuş süslerine.
Seviyordur.
Seviyordur işte. Aha şura daha çok camın önü. Bura Reichenbach arkadaşlar. Biz şimdi buradan şu tepeye çıkacağız. Görünüyor zaten. Oradan da evimize gideceğiz. Sanki bura çalışıyor gibi. Bura önce böyle miydi?
Vallahi hatırımda yok.
Yok, kötü bir evdi, yapmışlar sanki. Yenilemişler, açmışlar bak. Bugün mavi pancurlu ev. Çok güzel. Daha o tarafa doğru biz aslında şu tepeye de çıkabilirdik de. Ama bugünkü planımız şuradan <laughs> eve gitmek. <laughs> Gelin kızlar.
Eskisi gibi şey geçmiş geçmiş.
He?
Yüzüm.
He.
Ne dedi doktor, bir şey bulmadılar da ne? Heilpraktiker'in işte haplarını kullanıyor. Aa. Hı. Hangi Heilpraktiker?
Bu yolu kapattılar arkadaşlar. Şuradaydı. Çayır bile büyümüş hemen. Ne çabuk yok ettiler, ne çabuk çayır büyüdü.
Burada bir firma vardı, evet.
Ve kocaman Markuat ismi.
Çünkü burada bir Spielplatz var.
Kaç kişi burada emekli oldular. İsterseniz şu yoldan gidip oradan çıkak. Nasıl isterseniz.
Wie du möchtest Şerife.
Komm, gehen wir dann.
Şurada bir kilise bak, görüyor musun?
Yeterince şey yaptık ha?
He he. Arada.
He, kilisenin içine de gireyim mi?
Şu, şu içeride de şey var.
Kiliseye de girebiliyorum.
İçine mi?
He?
Girebiliyorsun.
Girelim mi?
Kendin bilirsin.
Siz isterseniz girelim, gel. Aslında biz öbür sokaktan gitmemiz gerekiyormuş. Oraya takmışlar çabutlarını. Şimdi gelecek haftaya büyük karnavallar olacak Almanya'nın her yerinde.
Bir adam Münih'ten geldi. Bize bir kurs veriyordu. Eşek Buraya gelmiş, hoşuma gitti.
Çok güzel, çok güzel bir köy. Küçük, fazla bir şey yok ama güzel. Dur bakalım kilise.
Kilise açık.
Kocaman bir çan var burada. Açık mı acaba?
Şerife.
Kilitli. Açık.
Ah, tam nerede?
Peki bu camilerin... Ay, gürültü yapmayalım. Kapalı olmuyor aslında. Çok güzel. Güzel. Gelin kızlar dua edelim. Çok güzel. Harika. Her taraf melek dolu. Bize kızmasınlar. Çok güzel. Harika bir yapı.
Mum yakabilirsiniz.
He? Ama mum yakarsan para vermen lazım. Şimdi gidiyoruz. Bu nehir değil mi? Bera Nehri.
Ya.
Bir de oraya bakayım dur. Bera Nehri'ne kadar akıyor, onu da göstereyim arkadaşlarıma. Ben de kendi çevremi tanıtıyorum. Köyümüzü gezdik, şu kilisemize girdik. Evet, köyümüz de çok güzel. Yani bizim komşu köyümüz. Şimdi şurada da Bera var. Büyük aslında bu nehir ünlü. Böyle derin aslında, böyle küçük aksa bile çok coşkun akıyor. Bunun aşağısında da değirmenimiz var. Unumuzu gidip oradan alıyoruz arkadaşlar. Bu Bera Nehri arkadaşlar. Evet, evet, o köyü gezdik biraz, hepsini gezmedik tabii ki.
Sana çok etkili Öbür
Firmaların önünden yine o balık, küçük balık çiftliğinin oradan yukarıya çıkıp ormanlardan evimize gideceğiz.
nerede olsam
Firmalarımız da maşallah gürül gürül çalışıyor.
Bu firmanın ismini
Evet arkadaşlar, biraz önce bu köyün içinde yürüdük. Biraz size o görüntülerden çektim. Ve şimdi işte ormana girdik sayılır. Bu ormandan evimize doğru gideceğiz. Bir bakayım, bir iki görüntü daha çekerim ve sonlandırırım artık.
Evet arkadaşlar, geçen videomda çekmiştim burayı. Akşamdı. Ee, şimdi uzun bir yürüyüş yaptık. Yine buradan gidiyoruz eve. Bir daha çekeyim şu güzel görüntüyü sizin için dedim. İçi balık dolu. Ay canlarım benim. Şunlara bak ne kadar güzeller. Allah'ım Allah'ım hepsi de ala. Alabalık. Tatlı su balığı. Şunlara bak ne kadar güzeller. Allah'ım Allah'ım ne kadar güzeller. Hoşça kalın, güzel günleriniz olsun. Gönlünüze sevgi dolsun arkadaşlarım. Tekrar başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın. Şu şeyi çekeyim doğayı biraz. Harika görünüyor. Bak hele çamlar çok güzel. Kışlı yazlı yeşil. Bugün hiç mantar da aramadık çünkü kar daha yeni eridi.